Yasaya göre 3 kademe maaşa yönelik bir kesinti öngörüsü var. 15 brütten bahsediyoruz ve ilgili ayda ücret namına alınan her şeyi kapsayan bir brüt maaştan bahsediyoruz. Örneğin çünkü bu ay işçilerin bayramlık ödemesi var. Onlar da dahil. 15.000 55.000 TL arası alanlardan %2, 55.000 75.000 arası brüt maaşı olanlardan %2, 75.000 üzeri brüt maaşı olanlardan %5 kesinti yapılmasını öngörüyor bu yasa. Peki bu kademeler arasındaki fark nedir? Ne zaman dilekçe yapılabilir? Hakları nelerdir? Şimdi yasada dediler ki 15.000 ve 55.000 TL brüt alan bir kişi eğer gidip dilekçe yapmaz ve itiraz etmezse kesintisine bu %2'ye, maliye veya özel sektörde sadece maaş kesintisi bir ay yapılabilecek. 55.000 TL brüt maaş üzerinde alan 75.000 %2, 75.000 üzeri %5 dediğimiz kısımda ise eğer gidip dilekçe yapıp itiraz etmezse onlardan 9 ay boyunca bu kesintiler yapılacak. Yani burada şöyle bir ayrıma gitmişler. Bir nebze kesinti yapmayı teşvik etme noktasında. Eğer siz yasa yürürlüğe girip resmi gazetede yayınlandıktan sonra 15 gün içerisinde dilekçenizi yapmazsanız ve brüt maaşınız 15 ile 55 bin arasıysa sizden sadece bir ay kesinti yapılabilecek. Ama 55 binin üzerindeyse brüt maaşınız ve kesinti yapılmasın diye dilekçe yapmazsanız sizden 9 ay boyunca kesinti yapılacak. Peki bu dilekçeler nereye yapılacak? Şimdi özel sektör çalışanları için dilekçeler işverenlerine verilecek. İşverenleri onları sigortalar dairesine götürecek. Kamu çalışanları için bağlı bulundukları kurumun amirlerine bu dilekçe yapılacak. Sigorta emeklileri sigortalar dairesine, kamu emeklileri ise Maliye Bakanlığı'na dilekçelerini yapacak. Yalnız sigorta emeklilerinin ve kamu emeklilerinin bir ek madde koydular ve dediler ki eğer işte yaşlılık vardır, hastalık vardır, bu tür nedenlerle şahsen dilekçe verilemiyorsa emekliler için onların herhangi bir yakını da onların adına dilekçeleri sigorta emeklisi ise sigortalar dairesine, kamu emeklisi ise Maliye Bakanlığı'na götürme hakkı verildi. Yani özetle bunun yanında istenirse de denildi ki ben bu kesintiyi %2 değil, Bir ay değil 3 ay. 5 ay değil 6 ay. Ama %2 değil ama %5 değil. 100 lira yapmak istiyorum. 300 lira ayda yapmak istiyorum. Veya ilk 2 ay 200 lira, 3. ay 400 lira yapmak istiyorum. Bu hak da verildi. Yani ne hakkı verildi? Bir, dilekçe yapıp hiçbir zaman kestirmeme hakkı verilmiş oldu. İki, dilekçe yapıp istediğiniz miktarda, istediğiniz ay kadar kesinti yaptırma hakkı verilmiş oldu. Ama bunun yanında parantez içinde aklınızda ilk girişte ifade ettiğim gibi şunu unutmayacaksınız. Hiçbir zaman eğer bu 15 günlük süre içerisinde girişte izah ettiğim yerlere de dilekçelerinizi yapmazsanız ve brüt maaşınız 15 bin 55 bin arasıysa bir ay maaşınız kesilecek. Eğer dilekçe yapmazsanız 55 bin TL üzerinde brüt maaşı olanların da 9 ay kesilecek. Dün yasanın maaş kesintileriyle ilgili geçen kısmında herkesin kafasının içerisindeki soru işaretlerinin cevapları bu noktada.